Canlar selamlar, ben Cem. Bugün ee, G T A San Andreas Definitive Edition modunun kurulumunu göstereceğim. Daha sonra da oyuna geçeceğiz. Böyle kısaca bir gözetleyeceğiz. Bakacağız. Öncelikle kurulum şöyle. Ben linki bırakacağım açıklamayı. Yine ModDB sitesinden. Buradan indiriyorsunuz. Şimdi ben göstermiyorum çünkü ben indirdiğim için. Dediğim gibi önce indiriyorsunuz. Öncelikle bu arada her şeyden önce temiz ve modsuz bir San Andreas'a ihtiyacınız var. Onu, onu bir belli. Temiz ve modsuz. Türkçe yama bile olmayacak yani, anladın mı? Hiçbir yama olmayacak. Tertemiz bir San Andreas lazım. Daha sonra modu indiriyorsunuz buradan. Linki atacağım. Mod indi. R A R içerisini böyle, yani şu şekil iniyor R A R'da. İçine giriyorsunuz. Buradaki her şeyi alıyorsunuz ve San Andreas'ın olduğu klasörü atıp değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi R A R'ın içerisindeki her şeyi alıyorsunuz. San Andreas'ın olduğu yere atıyorsunuz ve kurulmuş oluyor. Şundan oyuna giriyorsunuz. Bakın. Şimdi iki tane exe olacak. Kafanız karışmasın. Yani ben diğerin, diğerine bakmadım açılıyor mu diye ama ben şundan oyuna giriyorum. Bakın şurada iki bin yirmi tarihli uygulama. G T A'sa bu alt tireli, bu da tireli bakın. iki bin yirmi uzantılı bakın. on beş sıfır sekiz iki bin yirmi diyorum. Ben bundan oyuna giriyorum. Buna basarak oyuna gireceksiniz arkadaşlar. Şimdi oyuna geçelim. Evet canlar, oyuna geçtik. Şimdi havaalanı bakın burada.
After five years on the East Coast, it was time to go home. What's up?
Carl is sweet.
What's up, Sweet? What you want?
It's mama. She's dead, bro.
Buralara geçebiliriz. Ben direkt oyunu size göstereyim. Bakın. Yani çok güzel grafikler. Grafikler hakikaten şahane. Hakikaten Definitive Edition. Bakın donunun çizgileri görünüyor yani. <laughs> O derece donunun çizgileri görünüyor. O derece H D yani. Arka taraflar da güzel görünüyor. Bir ağaçlar falan böyle ama yani dediğim gibi çok da böyle üzerine, grafik üzerine çalışmamışlar. Sadece böyle bir iyileştirmişler. Böyle renklendirmeler falan. C J'nin tipine bakalım. Kafası ıslak gibi. Yakınlaştırdığım zaman C J'nin tipi, şurada biraz kırışıklık var. Sanki yaşlanmış gibi C J. Biraz sokakta gezinelim bakalım. Yani grafiksel anlam, yani grafiksel dışında dur lan, orada bir çalışma çıktı. Cümle kuramadım.
Y'all making a break for it.
Biz şuradan kaçalım da bize çatmasınlar. E, grafikler iyileştirilmiş, renklendirmeler falan, ışıklandırmalar eklenmiş. Onun dışında yayaların giydiği kıyafet renkleri ve bazı yayaların tiplemeleri değiştirilmiş. Bakın mesela böyle burayı çitlerle kapatmışlar. Böyle etrafta da değişiklikler var. Görüyorsunuz yollar böyle biraz daha net. Yani güzel yani. Bunlara bir çarpayım mı?
No!
Ohohoho! Ya.
You just a bitch.
You won't be needing this now.
Polis geldi. Sık onu. <laughs> Ben öldürmedim.
Grove Street.
Allah öldürdü.
Home. At least it was before I fucked everything up.
Kaderi gelmiş yani arkadaş. Yapacak bir şey yok. Her türlü öleceği varmış. Bakın Grove, Grove'daki tipler de değişik. Bazı Grove arkadaşlar da değişik.
When you set up the needle.
Siz niye buraya geliyorsunuz? Gel V S.
You're through, dickhead.
Bak böyle bir adam yok zaten.
Asshole.
Bakın tiplemeleri. Ne oldu lan?
Come on, asshole, then fight.
Uçtu. Bakın şu Grove çetesi. Fena. Giyimler fena.
Wow! Look at that!
Dediğim gibi bazı yay, böyle yayaların tiplemeleri falan değiştirmiş. Renklendirmeleri. Yani çok güzel arkadaşlar. Hakikaten böyle bir H D havası veriyor. Bir remaster havası veriyor. Pardon, daha doğrusu remaster. G T A San Andreas remaster havası var. Bu eve nasıl giriliyor lan? Bu eve giriliyormuş. Bak bunu ben yeni görüyorum. Bu O G Loc'un parti yaptığı ev. Ve buraya giriliyor. Bunu ben eklemedim. Bu büyük ihtimal modla birlikte falan geldi. Definitive Edition'ın yanına geldi herhalde. Bakalım. Başka girilen Sweet'in evine giremiyoruz.
What's up, sis?
Aa giriliyor. Sweet'in evine de giriliyor.
Have you ever tried got
Allah. Allah giriliyor.
See you.
Girelim. Sweet'in evindeyiz. Yok. Herhalde cenazedeler şu an. Bu eve bile dekorasyon falan vermişler. Çok güzel yapmışlar. Yani ben beğendim. on numara.
I need to find out what year it is.
Yani interiorlar var arkadaşlar. Girilebilen böyle oyunlar, oyun içinde böyle girdiğimiz yerlere girebiliyoruz. Yani cutscene'de girdiğimiz yerlere girebiliyoruz. Bakın Ryder'ın evine de girebiliyoruz. Burada da sarı işaret çıktı. Hadi Ryder'ın da evine girelim. Ryder'ın evine girince oluyor. Bakın şurada Vice City posteri asılı. Ryder Vice City hayranı, Tommy Vercetti hayranı herhalde. Ne ışıklandırma var ya. Bakın şöyle C J tipine tekrar bakın. Güzel mod yani arkadaşlar. Burası ne? Tuvalet mi? Ama tuvalet niye böyle xenon yanıyor tuvalette? Ne nefes alıyor lan, tamam çıkalım.
Cars are just unnecessary, man.
Bak bak bak, eve girdi herhalde, evden çıkıyor. Bunlar hırsız arkadaşlar.
You know who you fucking with? Oh!
Güle güle.
Why my what?
Yani bunun gibi girilebilir yer çok var arkadaşlar. Bakın dediğim gibi C J'in donu görünüyor, çizgileri.
Get off my corner, bitch.
C J biraz plastikle falan kaplanmış gibi duruyor ama yani idare eder. Normal San Andreas'a göre grafikler güzelleştirilmiş yani. Kısacası bu. Definitive Edition bu abi. G T A San Andreas Definitive Edition modu bu, bu arkadaşlar.
You wanna scrap with a killer fool?
Oh, you asshole.
Love Nobody fucks with C J.
Şunu bir bıçaklayayım.
Ain't that a surprise? I gotta...
Polisi öldürünce Total Respect mi kazandık? Isaac mı yazalım? Mod böyle arkadaşlar. Bir de göreve girelim. Bu arada e, ben bunu seri halinde çekebilirim. G T A San Andreas Definitive Edition bölüm böyle finale kadar gidebilir. Bölüm bir, bölüm iki.
You wanna drive?
Yeah, that's cool.
Finale kadar gidebiliriz.
Nice car, Smoke.
Smoke beta hali.
You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
Oo, buraya geç bak, şarkılar bize çalmıyor.
I miss you these five years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all?
Of, ne ışık vuruyor.
Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
Beta halleri.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's.
Hey, she was my mama too.
Not for the past five years she wasn't, nigga.
Oh, come on with this.
And where the fuck you think you going?
What? Get out my face. I'm going to see Caesar.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he did.
How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet.
Oh, shit.
Hı.
Fucking asshole.
Here we go again.
This shit's real fucked up. Everything.
What you mean?
What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Ryder da böyle izliyor arkada. Karakterler beta.
Ballers, drive by, incoming.
Oh, motherfucker, my car!
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that.
Smoke nasıl koşuyor?
Follow my lead.
Smoke'un koşu çok güzel.
Oh, that was close.
Bir ilk görevi geçelim, dedim ki ben bunu bölüm olarak çekebilirim ya. Yani güzel olur.
Takes you back some, huh, C J? Yeah.
Yayınlarda açmaz bu H D Edition yani donmalar yaratır ama bunu video olarak böyle bölüm bölüm atabilirim. Güzel olabileceğini düşünüyorum.
Can't get good service.
Aklını alırım böyle, aklını. Aklını alırım.
Things has changed around here.
C J, watch your back round here, man.
How I get so bad? I thought this was family's turf.
Bu sefer de o benim aklımı alıyordu.
Lan yeşiller vursanıza. Baksana adam bizi kovalıyor lan.
Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more.
Bas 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 bas.
Move it, C J.
Lan gene vuruyorlar bizi.
Shit, a Ballas car's onto us. Split up.
Keep up, motherfucker.
<laughs> Büyük görevi geçelim. Siz de böyle etrafı görmüş olun karakterleri. San Andreas Definitive Edition bu.
You just a liability, C J. Why you bother coming back?
Hadi lan gelin.
Straight back into the game, right, dog?
I want what he's on.
Yavaş geliyorlar. Hadi lan.
The police are everywhere today.
Was it this bad before you left?
Oho, Ballaslar orada yolu kapatmışlar.
You look like a gangbanger.
Grove Street mama suck my dick.
<laughs>
Watch it, man. Watch it.
Can you not hear me?
Grove Street family suck ass.
Kaçayım ben. Gözlerin önünde arkadaşını katlettik. <laughs> Aa, ters takla attı lan. Hadi lan. Ballas aracı ters takla attı. Bas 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 bas. Lan nasıl lan?
I sure am craving some Mister Whoopi.
Ballas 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 geliyor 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 peşimizde lan. Güle güle Cem.
Move it, C J. You embarrassing us, nigga.
Ee, geçerler. Böyle. İşte bu.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Rider, nigga.
So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut.
Şerefsiz böyle.
It's embarrassing to be seen with you.
Smoke oraya gidiyor. Sanki eve varız. <laughs> Ben artık kız arkadaşı ne mi? Niye oraya gidiyorsun? Şimdi Game save bak, otomatik save varmış. Bak ben bunu bilmiyordum.
Watch it, Mark ass Mark.
Peki.
O C J'nin evindeki de o dergiler bile H D ha. Şuraya bir L X G V L yazarak sniper'la. Şuraya bir sniper yokmuş. Uzun Y M B'de var mı? Onda da yok. Hangisinde var lan? Sniper yok. Bir dakika. Bir tane daha silah hilesi vardı. Onunla bakayım da şu dergilere bakayım ya, çok güzel görünüyor. Her şey böyle de görünüyormuş. Dergiler fena. Bunlar herhalde X X X dergiler. Evde bir H D Coco Pops. Your Day altı okumuyor. O yazı okunmuyor. Bunlar kırılmıyor. Kata bakalım. Kameramız varmış abi. Burada kamera varmış. Bu yazılar neredeyse okunacak yani. O derece güzel bir mod arkadaşlar. İyi H D. Aa, bak bu müzikler bize sıkıntı yaratır. Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Telif yemek istemiyorum ya. Böyle, böyle videolardan telif yemek istemiyoruz. İçeri çıkalım.
Not exactly premium liquor, is it? You got a craving to
Oo. Kim arıyor bizi? Sweet mi arıyor?
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Heh.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away,
Çok konuşma. Kapat. Bak bazı yayılar böyle yolun ortasında oturuyor. Bak bunlar e, alkol falan alıyor. Bunları da gördüm. Yani değişiklikler var.
These Santos bitches.
Bakma, zahmet etme. Boom. H D moddan, yani daha doğrusu Definitive Edition'dan bu kadar arkadaşlar San Andreas'ın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı, abone olmayı, aboneyseniz de arkadaşlarınızı, çevrenizi, arkadaşlarınıza, çevrenize, dostlarınıza yayarsınız sevinirim abone olmaları için. Bu arada bu, bugünlerde bir konuşamıyorum. Gerçi zaten konuşmam bozuk da. Her neyse, e, güzel bir Definitive Edition modu. Bu bir de bunun G T A üç için olanı da var. Onu da çekeceğim, onu da tanıtacağım. E, umarım beğenmişsiniz. Dediğim gibi güzel bir mod. H D mod. E, güzel mod, H D mod. Nasıl bir cümle kurdum lan? Her neyse, fazla uzatmıyorum arkadaşlar. E, bir sonraki modlarda, bir sonraki yayınlarda, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.